Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz ki YouTube kanalımda açıklama yapmıştım. Ee, artık eski hesabımızı aldık. Görüyorsunuz.
I'll wing it.
Ahmet Can Dündar.
Literally.
Eski hesabımı aldım. E, eski hesabım diğer telefonum. O yüzden yeni telefon aldığımız için o, o eski hesapta kalmıştı. O yüzden şimdi eski hesabımızı geri aldık. Aktardık buraya. Ve en son ben short videosunda Edgar'ı paylaşmıştım.
Smite first, complain later, I guess.
Edgar sekiz yüz altmışlarda filandı. Şimdi dokuz yüz falan yaptık işte. Yo altmış değil de elli ya da altmışlardaydı. Öyle bir şeydi. Ama şimdi dokuz yüz.
Light work. Can I smite you from here?
Dediğim gibi Edgar'ı bin kupa yapacağım size. Onu da short videosu olarak atacağım. Ve o zaman bu bunu oynayalım. Ben bunu oynadım mı? Maçı kazandık iki bir. Süre bitti o yüzden. Normalde üç bir kazanacaktık. Şutu bir çektik. O yüzden yani
In the name of reluctant righteousness.
Edgar'la oynayamayacağım bu maç. Colt oynayacağım. Ya video çekmeye başladık. Bak bakım diyor. Hay sizin, hay benim şansıma sokayım ya. Ve Brawl Stars'ta çalı. Ne bakımı bu ya? Ne bakımı, benimle taş mı geçiyorsunuz ya? Ya ve arkadaşlar ya. Ya video çekmeye başladık ya. Yazık ya. Ulan video çekmeye başladık. Bakım molasına girdi ya. Ne yapalım artık? Arkadaşımın YouTube kanalına bakacağız. Videolarına bakalım yani. Değil mi? Şurayı koy şuna. Diğer video B S. <laughs> Arkadaşlar benim diğer P U B G, eFootball ve B S'ydi. İlk Brawl Stars, e, şurayı kapatıyorum. Görüyorsunuz mu ya? Görüyorsunuz değil mi?
İlk Brawl Stars ya hayır. İlk Brawl Stars videomuzu çekecektik bu kanala. Bakım molası girdi ya.
Burada göz fotoğrafı yani iris fotoğrafçılığı yapılıyor.
Neyse izleyeceğiz.
Geliyorsunuz buraya, oturuyorsunuz, gözünüzün fotoğrafını çekiyorlar. İstediğiniz şeyde baskı olarak veriyorlar. İsterseniz cama basıyorlar, isterseniz çerçeveli veriyorlar. Fiyatlarımız nasıl abi?
Normalde tek kişi beş yüz T L'dir. Çift kişi yedi yüz elli T L'dir.
Peki şöyle bir şey alsam hocam üstüne.
Bu bin T L'dir.
Şimdi mesela bak genelde çift olarak geldiğin zaman da senin gözünle benim gözüm iç içe diyorsun.
Arkadaşlar ya. Biliyorsunuz kanalın adını değiştirdik orada. Diye diye niye?
Emre abimizle Havva Nur ablamız bunu yaptırmışlar.
P U B G, efootball ve B S yazdık.
Altına da yazmış ki hayattaki en güzel tevafuksun.
İlk Brawl Stars videomuzu çekecektik. Ha.
Küfür gibi geliyor.
İlk Brawl Stars videomuzu çekecektik.
Akıyor. <laughs> Şimdi şöyle bir gösterelim.
O da bakım molasında ya. Ay ben böyle bir şey arkadaşlar.
Şunlar normal mi ya? Göz doktorum bu videoyu izliyorsa bir yorum atabilir mi? Şimdi ikimiz aynı anda aynı
Arkadaşlar ya. Oh. Araba sesi duymuş olabilirsiniz. Uf. Cem ya. Ya oğlum. Brawl Stars. İlk Brawl Stars videomu çektirseydin ya. Bari ondan sonra takım mola, bakım molası yapsaydın. O sırada yenen Göztepe. Galatasaray. Ha.
Ya arkadaşlar bugün Barış abiyle aynı maça denk düştük. Bana Zvice kardeşim rank kasıyorum, denk gelirsek acımam demiş. Allah Allah ya, öyle mi olmuş ya? Bir dakika abi o zaman. Hop. Oha, arbalet attım. Oha. Ya arkadaşlar bugün Barış abiyle
Lan siktir lan. Lan ben neden buna gittim?
Kore Savaşı gazileri için düzenlenen etkinliğe Kore Cumhuriyeti tarafından davetliyim. Uluslararası katılımcıların olduğu bu anma töreninde Türkiye'yi ben temsil ediyorum. Güney Kore'ye destek gönderen on altı farklı ülke arasından Türkiye dördüncü en büyük askeri gücü oluşturmuştu. Yardımlarımızın bugün bile duygusal karşılığını görüyoruz. Burada ülkemizden sekiz bin kilometre uzakta yaklaşık dört yüz üç şehidimiz var. Toplamda üç milyon insanın hayatını kaybettiği Kore Savaşı bir barış anlaşmasıyla değil ateşkesle sona erdi ve teknik olarak hala savaş halinde olan iki ülke arasında D M Z yani tarafsız bölge oluşturuldu. Dünyanın en yoğun silahlandırılmış ve tehlikeli sınırı olmasıyla tanınan D M Z'de geçtiğimiz günlerde bir Amerikalı Kuzey Kore'ye koşarak geçtiği için olağanüstü tedbirler alındı. Turiste ne olduğu bilinmiyor ancak bizim çekimlerimiz de engellendi. Siz yine de D M Z ve Kore Savaşı ile ilgili online sergilere ve tarihi kayıtlara açıklama kısmındaki Google Arts and Culture'ın hazırladığı sayfadan ulaşabilirsiniz.
Oğlum bu şarkı geliyorsa düzgün bir video gelmez. Ne geliyor ya? Oğlum yap bak işte ya, bir de kırk yıllık tiryaki gibi höpürterek içiyorum. Acaba içiyor muyum? Kendimden şüphelenmeye başladım şu. Babacım. Vallahi gerçek değil baba, bu adam görecek inanacak. Bir de beni şişeye oturtturacak, tam olacak ha o zaman.
Allah'ım ya.
O oturtturduğu videoda yapay zekaya gerek yok. <laughs> Oğlum bu
Nerelere kaçalım?
Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım.
Sempatiko'ya bak. Vakit Kertenkele otuz bir. Kaiser. Ya Brawl Stars, sana buradan sesleniyorum birader. Eğer Türkçe anlıyorsanız bak cidden diyorum. Türkçe anlıyorsanız her sizin ben yapacağınız işi sizin. Lan kanalın ismini Deewny normalde Deewny P U B G ve eFootball'du. Sonra eski hesabımı geri aldım. Deewny P U B G, eFootball ve B S yaptım. Lan ilk Brawl Stars videomuzu çekelim dedik. Bakım molası girdi ya. Değil mi ya? Ya.
Abi, abi sıcaktır geldim bura.
Abi sıcaktır geldik buraya.
Abi ne yapak? Sıcaktır. Öğleleyin gör abi. Otobüse bin. Uuu, öyle bir ateştir. Sarılır sana. Ya abi suya girdim ya o yüzden. Soğuktur. Abi.
Arkadaşlar ya pazar günü ya da cumartesi günü P U B G Mobile güncelleme geliyor. Ya cumartesi ya da pazar günü güncelleme gelecek P U B G Mobile. İkisinden biri gelecek. Haberiniz olsun.
Kara göründü, kursağındayım sap. Burada hiçbir korsan ölümle iflah olmaz. Acaba kimsin? Kim cenaze sahibi? Geçerken uğradım demek nedir, yeterli mi? Otur biraz soluklan, daha yolum var. Keyfe bin keder çocuklar, cebimde rüzgar.
<laughs> Eline
Sana kalmıştım, sokakta boşlukta dalmışım.
sokakta başımda kalmışım.
Gözlerine, sözlerine, dudaklarına, bebeğime.
Gözüme gözü dudaklarına elime.
Diyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim.
Dikkat et, dikkat et.
Evet arkadaşlar.
Kızım okuldan gelmiş hüngür hüngür ağlıyor. Diyem neye ağlıysan söyleme. Neye ağlıysan söyleme. En son sıkıştırdım diye ki bugün
Kanka selamlar. Selam. Daha önce
İnsanlar bazen seni seyreder giderler. Herkes kendine paha biçmiş. Ben de karşılıksız bir çek. Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor. Anneme sordum niçin böyle ama baktım o da ağlıyor. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan er.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Bir tane.
Bir tane daha.
Bir tane.
Konuşma lan. Yok şöyle.
Uma bala, uma, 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 uma.
Evet arkadaşlar.
Hangi huyuma uyuz oluyorsanız.
Yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Yıldızlar dahi. Bu yıldızlar dahi.
Hangi huyuma uyuz oluyorsanız söyleyin de.
Söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, yapmaya devam edeyim.
Hadi bakalım başla bakalım Derya.
Yok sen abisin ya, sen başla.
Ama şimdi sen de ablasın, o yüzden sen başla hadi.
Ya biriniz başlasanız artık. Hadi.
Başlamıyor musun? Başlama Derya, tamam. Ben başlıyorum peki. Hadi bakalım başla bakalım Derya.
Yok sen abisin ya.
Evet arkadaşlar.
Bu kadın kendi pizzasını yemiş olmasına rağmen kocasının pizzasını çaldı. Boş pizza kutusunu adamın pizza kutusuyla değiştirerek ona akıl oyunları yaptı. Ardından herhangi bir şüphe oluşmaması için ona pizzasını isteyip istemediğini sordu. Adam da hayır dedi çünkü bunun bir tuzak olduğunu sanıyordu. Ancak kadın oradan ayrılmaya çalışırken adam pizzasına bakıp bir şeylerin değiştiğini fark etti. Adamın tepkisi sizi şok edecek. Ama önce kedimi sevimli buluyorsanız videoyu beğenin ve kanala abone olun.
Evet arkadaşlar.
Hayvanları boş olduğunu görünce çılgına döndü.
Evet. Havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, hayvan gibisiniz. Sesi bok gibi.
Bu korktun mu?
Bizim takımdaki kit.
Korkma.
Evet, doğru bir şeydir.
Çünkü yılbaşı geliyor.
Siktir gidin. Arkadaşlar bu arada ben e-futbolda e, şey test yaptım bu arada takıma. E-futbolda mı?
Allah rızası için ya.
Aha, Sezer abi.
Gerçekten
Sezer abi bu videoyu izle. Canlı yayınındayım abi.
yapacak bir şey yok.
Abi aleyküm selam. Selamun aleyküm pardon. Selamun aleyküm.
Sağlı gitseydin alırdın ne? Niye solda durdun?
Durmadım.
Durdun oğlum, yavaşladın. Tı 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 tı.
Evet arkadaşlar, <laughs> kendinize iyi bakın, görüşürüz. Ben şu canlı yayını izleyip siz de izleyin.
Aynen kanka, çok iyi güzel vurdu beni ya valla.
Okey, görüşürüz.